Yani, yani çıplak, sen, gele, sen, çıplak gelen çıplak gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz? Hafif, Böyle bir şey kabul Siz tamam. bu hastanede kimin nasıl giyindiğini nasıl karışabiliyorsunuz? Ben, yani. ben, karışmıyorum. ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Hasta Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum. Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz ya? Sizi muayene etmiyorum. Çıkın Sizin? Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Senin teşhirci muayene... Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl lütfen. bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Bir dakika. Teşhirci ne demek ya? Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. Öylesiniz. Lütfen çıkın. Abi, Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz size, ya? Siz bana burada teşhirci çıplak dediniz değil mi? Bu telefonu lütfen <laughs> haksız yere, hadsiz yere yasal olmayan bir şekilde kullanmayın. Siz ederim. bana şey teşhirci çıplak diyorsanız yani. ben de böyle söylerim. Kusura bakmayın. Tamam ben çıkıyorum. Siz burada oturun. <laughs> böyle bir şey olabilir mi ya? Abi, biz... <laughs> Siz neymiş ben teşhirciymişim, çıplakmışım. Benim o aile edemezmiş. Böyle bir, bir doktor var. 我老死了。